Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin doğası Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem paylaşımlar getirmeye devam ediyorum. Sevgilisi Ata Yıldız'la olan yeni muhteşem paylaşımları ve aynı zamanda kendisinden olan muhteşem paylaşımlardaki sizlerle paylaşıyorum. Yeni paylaşımlar alır almaz yeniden sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Henüz yeni bir görüntü ve paylaşım ne yazık ki gelmedi. Kızılcık Şerbeti'nin bu haftada yeni heyecan dolu bölümüyle sizi ekranlara kilitleyecek. Şimdilik bu kadar. Kanalımı izleyip abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki benden gelen videolardan anında haberiniz.